Kırk beş elli tane başvuru var ya Ramazan. Buraya geldiğinde istersen uğra, ben dosyadan bakalım beraber. Tamam. Tamam peki. Sağ olasın. Ya bilemiyorum. Yani bana söyleyen kimse olmadı ama. Benim de bir toplantı var, ona bağlı gidip gitmeyeceğim. Ha, ben daha önce olmuştu, ona katılmıştım Mecidiyeköy'de. Bu da ikincisi ama bilemiyorum, duruma göre. Hı hı. Hı hı. Ha, odanınki daha iyi olacaktır muhtemelen. Hı hı. Beylikdüzü'nden metro ile artık gidiyorum ben. En uygunu o. A- aynen aynen öyle.